Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hepinizin aylardır beklediği oyun Basri'nin evi çıktı arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, hepiniz oyunu bekliyordu. Uzun süredir bekliyordunuz arkadaşlar. Sonunda arkadaşlar Basri'nin evi oyunumuz çıktı. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz böyle arkadaşlar. Bakın böyle mahallemiz var. Aynı Roblox'taki oyunumuza benziyor arkadaşlar. Roblox'taki Rafadan Haven oyunumuza çok benziyor arkadaşlar. Ama bakın burada Basri amcamızın evi var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz Basri amcanın eviyle alakalı. Evet, gördüğünüz gibi Basri'nin evi burası arkadaşlar. Ve gerçekten içeride, içeride çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. İçeride var ya, içeride ne ararsanız var arkadaşlar. Evet, o zaman size arkadaşlar şöyle oyunumuzu göstereyim. Evet, şimdi başladık oyuna. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, bakın terasa çıkacağız. Terasta bizi bir şey bekliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar terasa çıkıyoruz. Evet. Şöyle terasa çıktık arkadaşlar. Evet, bakın burada bizi kim bekliyor? Arkadaşlar bakın burada en yakın arkadaşlarım Kamil ve Mert bizi bekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi arkadaşlar bakın buraya geliyoruz. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi burada görevlerimiz var arkadaşlar. Bakın ayakkabı var, kulaklık var, her şey var arkadaşlar. Şimdi buradan bir görev seçeceğiz arkadaşlar. Evet, ben sarı top seçeceğim arkadaşlar. Evet, sarı topu seçiyoruz ve oyunu başlata basıyoruz. Evet, şimdi başlata bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar amcamız çocukların oyuncaklarını kaçırmış. Şimdi ise akşam oldu ve biz şimdi eve gideceğiz. Oyuncakları kurtaracağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Hazırsanız Basri'nin evine gidiyorum arkadaşlar. Evet, girdim, Basri orada. Arkadaşlar, arkadaşlar geliyor. Arkadaşlar hayır. Hayır, peşimde. Arkadaşlar peşimde. Hayır. Ka- kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok hızlı koşuyor. Hayır. Yakalayacak. Hayır, yakalandım. Arkadaşlar yakalandım, hayır. Evet, ilk bölümden başarısız olduk arkadaşlar. Tekrar oynayalım bakalım. Evet, gerçekten Basri amcamız çok hızlı. Şöyle bakın arkadaşlar, burada danslarımız falan da var. Bakın nasıl dans ediyorum arkadaşlar. Evet evet. Şimdi pekala arkadaşlar. Şimdi tekrardan oyuna gireceğiz. Evet, tekrardan sarı top seçtim arkadaşlar. Evet, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Sessiz olmamız lazım yoksa Basri bizi görür. Hayır. Ay arkadaşlar görmedi. Aa! Beni fark etmedi arkadaşlar. Tamam. Şimdi beni fark etmemişken şöyle. Aa, gördü. Hayır. Bomba atacağım. Bomba attım arkadaşlar. Hayır. Bombadan kaçtı. Hayır hayır hayır. Geliyor arkadaşlar, geliyor. Şöyle bombayı bıraktım arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar düştü. Tamam düştü. Hayır. Yine geldi ya. Ya ya Basri amca beni rahat bırak. Hayır Basri amca. Dur. Tamam. Masanın altına gireceğim. Hayır. Yakalandık. Yine yakalandık arkadaşlar. Olamaz ya. Ya yine yakalandık arkadaşlar. Tamam. Bu sefer. Tamam bu sefer arkadaşlar. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Bu sefer yakalanmayacağız. Tekerlek. Hayır, tekerlek istemiyorum. Sarı top seçeceğim arkadaşlar. Sarı top benim en sevdiğim oyuncak. Sarı top gerçekten çok güzel. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, hızlı olmamız lazım. Peşimde.
Peşimde arkadaşlar. Şöyle çekmeceleri açıyorum. Açıyorum arkadaşlar, açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hayır, git. Tamam. Şöyle arkadaşlar bombayı bıraktım. Patla, patla da. Evet, Basri'yi patlattık arkadaşlar. Şöyle çekmecelerimizi açıyoruz. Evet, burada bulamadım. Çok zor bir yere saklamış arkadaşlar ya. Var ya bu Basri var ya, oyuncakları çok zor yerlere saklıyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Aa, geldi. Aa, nereye gidiyor? Arkadaşlar oraya gitti. Niye oraya gitti? Aa, geldi. Hayır. Arkadaşlar geliyor. Hayır. Bombayı bıraktım abi. Tamam. Evet, onu düşürdük. Gelme gelme gelme. Hayır, geliyor. Yine geliyor arkadaşlar. Yine geliyor. Şöyle. Hayır.
Arkadaşlar bana yorumlarda abi nasıl bu kadar fazla Robux'un var diye soruyorsunuz. Ben Robux'larımı en ucuz Robux sitesi olan item satıştan alıyorum. Sizin de Robux'unuz yoksa ve oyunlarda en iyi siz olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten item satışa gidip Robux alabilirsiniz.
Ya arkadaşlar yine beni yakaladı ya. Basri var ya arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Bizi yakalayıp duruyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi tekrar deneyeceğim. Hadi inşallah bu sefer olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, başladık arkadaşlar. Ya görme beni, görme görme, hayır. Hemen gördü ya. Arkadaşlar gerçekten Basri çok iyi ya. Yine yakaladı bizi, yine yakaladı. Tamam. Evet. Evet, tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Evet, tekrardan başladık arkadaşlar. Hadi bu sefer bulamasın beni. Tamam. İlk birkaç saniye burada beklemem lazım. Hayır. Görmesin görmesin. Tamam. Tamam, beni görmedi. Aha, kaçtım. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Yapma. Hayır arkadaşlar, yine gördü beni. Bombayı bıraktım. Patladı. Tamamdır. Arkadaşlar bomba gerçekten çok önemli. Ay yine geldi ya. Ya ayak seslerimi duydu arkadaşlar. Aa, kaç kaç kaç. Tamam. Ya peşimde, hayır. Şöyle bıraktım bombayı. Patlattık, tamamdır. Evet. Hadi arkadaşlar. Şöyle bakalım çekmecelere. Neredesin, neredesin sarı top? Sarı topu bulmam lazım arkadaşlar ya. Sarı topu bulmam lazım. Aa, hayır. Arkadaşlar kaçıncı başarısız denememiz oldu. Basri bizi yakalıyor. Evet. Şimdi başka bir görev deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zar varmış. Zara bakalım bir de. Bakalım zar nasıl? Evet, başladık. Çok hızlı oynayacağım arkadaşlar. Şöyle koş, koşuyorum. Hemen şöyle açıyoruz bakalım hadi. Hadi inşallah buradan çıkar arkadaşlar. Ama çıkmadı. Şöyle bakalım. Buradan da çıkmadı. Hayır, geliyor. Gelme. Basri amca gelme. Tamam. Şöyle açalım. Hayır. Tamam. Şuraları da açtık arkadaşlar. Bulamadım. Şurayı açtım. Peşimde mi? Tamam, yok.
Tamam, peşimde değil. Aa, buldum. Arkadaşlar zar. Evet. Tamam, zarı aldık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi evden kaçmamız gerekiyor. Hayır. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Kaç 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 kaç. Hemen kaçmam lazım, tamam. Evet. Kaçıyorum. Peşimde. Kaçıyorum arkadaşlar. Bombayı bıraktım. Patlattık. Yaşasın. Evet. Arkadaşlar Basri'nin evinden kaçıyoruz. Yaşasın. Evet, oyuncağımızı kurtardık arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Zordu ama bunu başardık arkadaşlar. Evet. Evet, gerçekten çok güzeldi. Evet, oyuncağımızı kurtardık. yirmi sekiz tane gazoz kapağı kazandık arkadaşlar. Şimdi ödülü alıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve yorumlara oyuna ne ekleyelim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın yirmi sekiz tane gazoz kapağı kazandık. Arkadaşlar yakında oyunumuza market gelecek. Marketten böyle markette kostümler gelecek arkadaşlar. Mesela Kamil, Akın, Sevim bunların kostümleri gelecek arkadaşlar. Evet, oyunumuz böyle arkadaşlar. Sizler de isterseniz Play Store'a Basri'nin evi yazarak oyunumuzu indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.